Dün burada yeni yıla girdik. Pestolu alışkanlık. Yeni yıla son beş dakika. Son iki dakika. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Umarım çok güzel başlamışsınızdır. Umarım sağlıkla başlamışsınızdır. Ben bu sene de sizinle hedeflerimi paylaşmak istiyorum ve tabii ki de not aldım. Altı madde yazdım e, toplam olarak ama bu yani ilk söylediğim en önemlisiymiş gibi aldanmayın. Sadece aklıma ne geldiyse ilk öncelikle onu yazdım. Hemen başlayalım. Ben bu yaz iki hafta boyunca tatil yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki geçen yaz ben evde tıkanıp kaldım, tez yazdım. Bu kendi öz irademle verdiğim bir karar değil. Mecburdum, o yüzden kaldım. Ama yine de böyle bir hani zamanımı daha iyi ayırt edebilseydim. Milano'ya gittik mesela. Orada hani üç gün değil de bir hafta kalabilirdim aslında. Zamanımı daha iyi planlayıp ona göre yoğun olup olmayacağımı karar vermek istiyorum. Bu gece, yani bu sene iki hafta boyunca yaz tatili iki hafta birden mi olur yoksa bir hafta tatil yapıp çalışıp ondan sonra tekrar mı bir hafta olur onu bilmiyorum. Duruma göre karar veririz ama kesinlikle iki hafta kendime ayırt etmek istiyorum yazını. Üniversite hakkında ben derslerimin özetini son dakikaya bırakmak istemiyorum. Genelde öyle son dakikaya bırakan biri de değilimdir. Bu sene galiba gerçekten o zamanı doğru düzgün planlayamadım diye son dakikaya bırakmak zorundaydım. Çok da yoğun bir sömestriydi. Çok çok da yoğun bir seneydi toplam olarak ama yine de bir şeyler yapıp o son dakikaya bırakmamak gerekirdi. O yüzden bunu bu sene hedefledim. Ve göstermiştim sizi panoyu. O panoyu doldurmak istiyorum. Tabii ki ilk önce asmak lazım. İlkbahardan beri öyle duruyor.
O yüzden onu önce bir asalım, sonra da güzel fotoğraflarımızı, güzel anılarımızı bastırıp panoya asalım. Ben e, <laughs> saydım YouTube'a bu sene, yani geçen sene iki bin yirmi dörtte toplam olarak yirmi vlog atmışım. Bunu bir tık artmak istiyorum. Bunu bu sene otuz vlog yapmak istiyorum. YouTube'a artık aktif olmak da isteğim var. Ee, bunu bu sene hedefledim. Beşinci madde olarak da me time yazmışım. Parantez içinde yürüyüş yapmak. Yürüyüş yaparken müzik de dinliyorum. Çok iyi geliyor ya bana. Böyle kafamı falan dağıtabiliyorum. Bu sene daha çok me time, yani kendime vakit ayırmak istiyorum. Bu sadece yürüyüş değil. Bu mesela spor da olabilir ya da zahmetli bir yemek yapmak olabilir, bir tatlı yapmak olabilir gibisine. Ee, o yüzden yani kendime vakit ayırmak, kendimle ilgilenmek de bir konu. Hedef yazdım ve son olarak da Bernina Express'i yapmak istiyorum. Bernina Express'i kısaca bilmeyenler için anlatayım. İsviçre'nin en meşhur treni Alplerden gidiyor. İsviçre'de doğdum, büyüdüm ve ona rağmen hiç Bernina Express'i yapmadım. Bir tık pahalı ama bu sene buna hedefledim ve tabii ki birlikte yaparız onu da. Hangi mevsimde olur bilmiyorum ama yazın çok güzel oluyor ve kışın kar yağınca da çok güzel oluyor. Ona da bakarız. Ve her sene ben kendime bir konu seçiyorum senenin ilk gününde. Bir sene önce bir şeyin kendi isteğim olup olmadığını farkına varmaktı. Bunu hallettim. Çok güzel bir yerdeyim bu konu üzerinde. Geçen sene konu cesaretti. Bu sene konu anın tadını çıkartmak. Bence çok güzel bir konu. Gerçekten anın tadını çıkartmayı öğrenmem lazım. Ha bir aklım ada şunu yapacağım, bunu yapacağım, daha şu duruyor falan filan oluyor. Anda kalamıyorum. Hep böyle gelecekte yaşamaya çalışıyorum. Ve bu gerçekten biraz enerjimi alabiliyor. O yüzden bu sene anı tadını çıkartmak öğrenmeye çalışacağız. Sizin de hedefleriniz varsa yorumlarda bekliyorum. Ben çok açım. Yemek yemeye gidelim. Ben hazırım. iki bin yirmi beş başlayalım. Dün burada yeni yıla girdik. Yani bugün. <laughs> Şu manzarayla. Tabii güneş yoktu. Diğer taraf kapalı. Geri dönüş tekrardan. İstediğim o fotoğrafı çektim.
Artık gidebiliriz. Burası çok güzel. Bunu fark ettim. Sene iki kere yaz geçireceğiz. Yani resmen gerçekten yaz. Hiç soğuk değil. Sadece bunu giydim. Ne olur ne olmaz diye de ceketimi de yanıma aldım ama hiç gerek yokmuş. Malta işte. Ne yapacaksın? Bir Ocak'ta bile terletiyor. Yemek yemeye gidelim artık. Canım makarna çekiyor. Yine de ceketimi giyiyorum zaten, böyle ince bir şey ve çantam da dolu. Aynen ya, dün kahve almaya gittiğimde bir tane mekan gözüme girdi. Orada makarnalar güzel gözüktü. O yüzden makarna yemeye gidelim. Pestolu. Alışkanlık. Lütfen. Aslında burada yemek yesem de olabilir ama burası beach club. O yüzden yemek sattıklarını sanmıyorum. Ama manzarası güzel. <laughs> Şu an gün batımını izliyorum. Manzara gerçekten çok güzel. Siz de izleyeceksiniz, merak etmeyin. Ben yemeğimi yedim. Yemek güzeldi. on üzeri sekiz veriyorum. Pesto sosu tazeydi. Sadece makarna al dente'ydi. Tamam, okey. Olması gerektiği gibiydi ama ben böyle çok haşlanmış seviyorum. O yüzden on üzeri on vermiyorum. Burada insanlar geçtiğinde hala heyecanlanıyorum. Böyle kamera kapatmak istiyorum. Ama sonra diyorum boş ver. Bunun üzerine geç. Bak hiçbir şey olmadı zaten. Ah. Her neyse, canım tiramisu çekiyor. Tiramisu yemeye de gidelim akşamleyin. Sadece bugün bir Ocak olduğu için dükkanların akşama kadar açık olduğunu tahmin etmiyorum. Ama biz yine de çıkar bakarız. Kaç güzel fotoğraf çektim. Onlar kaybolmasın diye sonra otel odasına döneceğim ve onları iPad'e aktaracağım. Şuram. <laughs> Ee, ondan sonra da edite devam ederim. Bugün edite başladım. Güzel ilerledim. Saat sekizde uyandım. Saat on bire kadar edit yaptım. Bitmedi. Bayağı kırk dakikalık bir çekmişim. Onu şimdi yirmi beşe indirdim. bir saat yattım. <laughs> Yine alıştık artık. beş saate alıştım ben de. Maalesef onu değiştirmeye çalışacağım. Yarın mutlaka daha geç çıkarız evden. Editle falan da uğraşmam. Akşam eve geldiğimizde uğraşırım. Sabah sabah yapmayayım bunu bu sefer. Yarın yani. Ama zaten yarın anlatırım gelecek vlog sizin için. Öyle ya. Tiramisu yapalım bugün. Gelato vardı Amarino'da. Ama onu son güne bırakmak istiyorum. Yoksa boğazım falan tekrardan ağrırsa hiç uğraşamam. Bir hafta buradayız.
Gün batımını mı görmek istiyorsunuz? İzleyelim o zaman. Döndüm. Az kalsın fit check yapmayı unutuyorduk. Düz siyah. Böyle çok anlatacak bir şey yok. Bugünkü fit check de yapıldı. O zaman ay yorgunluk çöktü. İnşallah yani tiramisu yemek istiyorum ama saat kaç oldu? Saat beş tam gün batımı çünkü. Ya sekiz yedi gibi çıkarız tiramisu yemeye. O zaman kadar ben bir şu makarnayı bir sindireyim ya. Küçük porsiyonu aldım ama bayağı da doyurucuydu. Okey, ben biraz dinleneyim, edit yapayım. Bana kalsa yatardım. Biraz zor çıktım. Burada panty var.
Да, да, с, с розовыми штучками.
Neden burada panty var, bizde yok? Allah Allah. Her dükkan kapalı. O yüzden bakınacağım. Küçük bir tur. Çok uzağa gitmeyi düşünmüyorum. Uykum var. Dur. Daha büyük bir tur atayım bari. Şuradan geçmeyeyim. Tiramisu yerken görüşürüz. Yatarken değil. Tiramisu yerken. Okey. Tamam. Altı buçuk euro bu tiramisu için değmedi. Beğenmedim. Mascarpone'si çok sertti. Hiç öyle yumuşak krema gibi değildi. Ağır bir kahve kokusu da yoktu açıkçası. İçindeki kakao yani çikolata pudrası bayağı yoğundu. Bu kadar yoğun olmaması lazımdı. Aslında hani birazcık içine çekmesi lazımdı o e, mascarpone, o kakao yani çikolata pudrasını. Ama hiç öyle değildi. Her şey, bütün pudra tabağa döküldü. O yüzden Dur <laughs> şuraya, hayır. Ben pantolonumu değiştirip geliyorum. <laughs> Direkt otelin altındaydı. Göstermiştim zaten. Oteller var. Otelin altında da direkt restoranlar var. Böyle otantik İtalyan yemekleriyle. Bu otelde aşağıda o restorana gidip yersin bana yüzde on indirim var. Galiba bir seferlik bir şey. <clears throat> Ve şurada kaldığım bölgede Silema deniliyor burası. Ee, Silema diyorum ama aslında Slima. Sliema, Sliema, Sliema. Hep Silema diyorum çünkü sil, silmekten Emma da bir tane isim. O yüzden Sil Emma diyorum ama Sliema. Like Sly Emma gibi. Um, muhtemelen uçağa binip eve dönerken alışırım. <laughs> Sliema demeye, Sliema. Neyse, ben bayağı yürüdüm çünkü başka bir yer aramak istedim. Buradan biraz uzakta oturup tiramisu yemek istedim. Çünkü bugün sadece buralardaydım. Her yer kapalıydı zaten. Bu son tiramisu yiyişimdi. Onu da söyleyeyim. Böyle Milano'daki gibi güzel bir tiramisu istiyorum. Dünkü kafede ben gerçekten yorgunluktan adam sordu şeker istiyor musun diye. Ben de evet biraz dedim. Ama aslında şeker koymam. Şekersiz içerim ve şekerli kahve sevmiyorum. Bu kahvenin tadını almam lazım. Böyle sert olması lazım. Yani sütlü olmasına rağmen. O yüzden biraz fail'le başladım yemek konusunda. Bir tek dünkü pizza ve bugünkü pesto çok güzeldi. Ama şu böyle kahveyle olan alakalı şeyler potansiyeli var. <laughs> Artık tamam, ben makyajımı falan sileceğim. Dişlerimi falan fırçalayacağım. Sonra da edite devam edeceğim. Biter ya, biter. Olmadı yarın devam edeceğim. Yarınki yani haftaya haftaya görürsünüz yarın ne yapacağım. Artık kapanışı yapalım. Güzel bir başlangıç oldu iki bin yirmi beşte. Sakindi. İstediğim her şeyi yaptım. Gezdim. Yani yürüyüş yaptım işte. Ee, gün batımını izledik. Yemek yedim güzelce. Yani senenin ilk yemeği pesto makarnaydı ama Malta'da ve tazeydi ve güzeldi. Yarın görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer gelecek vlogları kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bu vlogu beğendiyseniz beğeni atın. Sizin de iki bin yirmi beş için hedefleriniz varsa yorumda yazabilirsiniz. Gerçekten merak ediyorum. Umarım hepimiz istediklerimizi yaparız. Bütün hayallerimiz gerçek olur. Bütün dileklerimiz kabul olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok çok öptüm.